Arkadaşlar merhabalar. Çin ve Peru'daki bu gökkuşağı dağları bana Mearic suresi 9. ayeti anımsattı. Dağlar da rengarenk yün gibi atılacak. Keza yine başka bir kıyamet alameti olarak çocukların aniden saçlarının ağarması bilimsel olarak günümüzde kanıtlanmıştır. Kur'an'da Müzzemil suresi 17. ayette kıyamet gününde çocukların korkudan ak saçlı ihtiyarlara döneceğini bildirdiği gibi bugün bilimsel olarak korku, şok ve aşırı üzüntünün ani saç beyazlamasına neden olduğu görülmüştür. 1793'te giyotinle idam edilen 38 yaşındaki Fransa Kraliçesi Marie Antoinette idamdan önceki gecede saçları aniden beyaza dönüşmüştür. Keza 1535'te idam edilmeden önce saçlarında ani bir beyazlaşma yaşanan kişi Thomas More'dur. 1902 tarihli bir İngiliz tıp dergisi bir kadının boğazının kesildiğine tanık olan ve ertesi sabah kasık kıllarının yarısının beyaza döndüğünü bulan 22 yaşındaki bir kadının vakasından bahsetmiştir. Archives of Dermatology Trusted Source'da yayınlanan bir raporda ayrıca İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan bombalamalardan kurtulanların saçlarında ani bir beyazlama yaşandığına dair tanık ifadeleri de yer alıyor. Journal of the Royal Society of Medicine'deki 2008 tarihli bir makaleye göre ani saç beyazlamasının ilk belgelenmiş vakası milattan sonra 83'te Talmud'daydı. Aşırı stresin, korkunun, kaygının saçların ağarmasına neden olduğu ile ilgili bilgiler olsa da bu ilişki net olarak gösterilememiştir. Ta ki Ocak 2020 yılında Nature dergisinde yayınlanan bir çalışma yapılana kadar. Nature dergisi dünyanın en saygın dergilerinden bir tanesidir. Bu çalışmada bilim insanları fareleri denek olarak kullandılar. Farelere aşırı stres verildiğinde tüylerinin ağardığı net olarak görüldü. Yapılan incelemede bu ağarmanın melanosit kök hücrelerinin yok olmasına bağlı olduğu da gösterilmiştir. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.